Merhaba arkadaşım, ben Baba Merhaba. Senin için videonun sonuna kadar yarıla yarıla güleceğin çok güzel bir içerik hazırladım. Bu videoma bin like gelirse yarın yine bu kanalda senin için çok güzel bir içerik hazırlayacağım. İyi seyirler. Hatırlıyor musun? Böyle topu bıraktım, bedencinin kafasına geldiydi yani.
<laughs> Aynen ya, var ya, inanılmaz komik.
Ama var ya çok komik ya.
Ama çok komik ya, inanılmaz komikti.
Ama komik ya. Sonra diyor ki hayır topu
Acayip salak salak.
Ne oluyor burada çocuklar ya?
patlatıyorsunuz diyor.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Hocam sakin olun, beden eğitimi dersi için hazırlanıyoruz.
Ya onu biliyorum oğlum ya. Niye eşek gibi anılıyorsunuz? Yukarıda herkes ders işliyor. Sizin sessizliğinizden ders işleyemiyorlar. Beden eğitimi dersi disiplin isteyen ciddi bir derstir oğlum. Ciddi olacaksınız, tamam mı? Ciddi ciddi. Ciddi olmanız gerekiyor oğlum bak. Ciddi. Ne oluyor burada çocuklar ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Hani hazırlanıyordunuz oğlum siz. Niye takım elbiseyle çıktınız lan beden dersine?
Hocam dediniz ya beden eğitimi ciddi bir derstir, ciddi olmanız lazım, beden eğitimini ciddiye almanız lazım diye. Biz de ciddiyetimizi göstermek amaçlı takım elbise giydik.
Öğretmen olduğum güne lanet olsun ya. Hasan, duyduğuma göre yeni oyun bilgisayarı almışsın.
Aynen hocam, oyun bilgisayarı aldım. Görseniz canavar gibi bütün oyunları kasmadan donmadan çatır çatır oynuyorum.
Hmm, iyiymiş. Sorması ayıp olmasın, kaça aldın?
elli bin T L'ye hocam.
Vay be, ne para valla. Yalnız şey diyorlar, senin bilgisayar Chrome'u açmıyormuş, o yüzden Google'a falan giremiyormuşsun sen yavrum.
Yok hocam, olur mu öyle şey ya? Bütün arama motorlarını açıyor. Çatır çatır da giriyor internete. Ah.
O zaman verdiğim araştırma ödevini niye yapmıyorsun şerefsiz? Yeni öğretmenleri ülkemize kazandırdığımız Kim Öğretmen Olmak İster yarışmamıza hoş geldiniz. Bugünün yarışmacısı Adem Bey. Adem Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Bize kendinizden bahseder misiniz biraz?
otuz bir yaşındayım, bekarım. Öğretmen olup atanamadığımdan dolayı evlenemedim. Yıllardır K P S S sınavına hazırlanıp giriyorum. Hep barajı geçiyorum ama torpilim olmadığı için atanamıyordum.
Çok şanslısınız ki bu yarışmayı kazanırsanız öğretmen olup atanabileceksiniz. Ayrıca soyadınız da öğretmen olmak için bence çok uygun. Öğretmen olmak nereden aklınıza geldi peki?
Öğretmen olmak çocukluk hayalimdi. Hep öğretmen olup öğrencileri aşağılamak, laf sokmak istemişimdir.
Evet, bu yarışmayı kazanırsanız çocukluk hayalinize kavuşmuş olacaksınız. Haydi yarışmamıza başlayalım. İlk sorumuz gelsin bakalım. Derste gülen öğrenciye öğretmen ne söylemeli? Şıklar gelsin. A. Dersi dinle. B. Gülme yavrum. C. Komik olan nedir? D. Siz şimdi gülün. Ben de sınavda güleceğim.
İlk soru bildiğim yerden geldi. D şıkkı. Siz şimdi gülün, ben de sınavda güleceğim.
Son kararınız mı?
Son kararım, eminim.
Evet Adem Bey D şıkkı, siz şimdi gülün ben sınavda güleceğim diyor. Bakalım doğru muymuş? Evet, tebrik ederim, doğruymuş. Evet, ikinci sorumuz gelsin. Veli toplantısında tembel öğrencinin velisine ne söylenmeli? A. Çocuğunuzdan bir halt olmaz. B. Okumaz sanayiye verin. C. Kafası basmıyor. D. Zeki ama çalışmıyor.
Öğrencilik yıllarımda öğretmenlerimden çok duyduğum bir laftı. Hep anneme babama söylerlerdi bu lafı. D şıkkı, zeki ama çalışmıyor demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet, son kararım.
Adem Bey D şıkkı zeki ama çalışmıyor diyor. Bakalım doğru muymuş? Evet, doğruymuş. Tebrik ediyorum. Tebrik ederim. İlk iki soruyu başarılı bir şekilde geçtiniz. Sırada üçüncü soru var. Sorumuz gelsin. Ders esnasında öğrenci öğretmenim başım ağrıyor derse öğrenciye ne demeli? A. İzin al hastaneye git. B. Ağrı kesici hap yut. C. Git elini yüzünü yıka geçer. D. Ambulans çağırayım mı?
Okulun çeşmesinden her derde iyi gelen şifalı su aktığı için tabii ki de C şıkkını, yani git elini yüzünü yıka geçer demeliyiz.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Eminim, son kararım.
Evet Adem Bey C şıkkı git elini yüzünü yıka geçer diyor. Bakalım doğru muymuş? Tebrikler, bu soruyu da bildiniz. Öğretmen olmaya bir adım daha yaklaştınız. Evet, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Maalesef ki bugün bize ayrılan süre sona erdi. Adem Bey, bir sonraki yarışmada yine sizinle devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir yarışmada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, siz sorumlu bir öğrenci olduğunuz için zaten biliyorsunuzdur ama ben size yine hatırlatayım, haftaya sınav var. Hocam peki bir şey sorabilir miyim? Sor bakalım ama zor olmasın. <laughs> Oğlum neyine gülüyorsun lan bu esprinin, mal mısın sen? Niye ki? Çok komik kanka. Bok komik. Sırf hocaya yalakalık olsun diye gülüyorsun lan. Hiçbir fırsatı da kaçırmıyorsun ha. Yok hocam, zor sormayacağım da zaten ben de onu söyleyecektim. Siz de zor sormayın diyecektim. Malumunuz dönem sonu yaklaşıyor ya. Notu düşük olan arkadaşlarımız var. Hani notlarını yükseltmeleri gerekiyor. O yüzden sınav zor mu kolay mı olacak diye soracaktım hocam ben de. Çalışana kolay yavrum, çalışana kolay.
Türkiye yaz aylarında sıcak tropikal hava akımlarının etkisinde kalırken kış aylarında hem sıcak hem soğuk hava akımlarının etkisi görülmektedir. Dolayısıyla dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Ahmet ne yapıyorsun yavrum sen orada öyle?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Derste olduğunu unuttun herhalde yavrum. Evde koltuktaymış gibi hareket ediyorsun. İki saattir arkada esneyip duruyorsun. Biraz sonra da sanırım osuracağım.
Yani yok artık hocam, abartmayın, o kadar da değil. Uykum vardı, esnedim.
Uykun olduğu belli zaten evladım. Şuna baksana, ölü balık gibi bakıyorsun. Ne yaptın, gece beşik mi salladın?
Bilal bir de sen anlat bakalım arkadaşlarına. Anlatımına göre sözlü notu vereceğim sana. Ne anlatayım hocam? Masal anlat evladım. Masal mı? Ne masalı hocam? Bilal sen niye çıktın oğlum tahtaya? Şimdi ben buraya neden çıktım? Ee, niçin çıktım? Niye çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördüğünüz gibi yürüdüm, çıktım şuradan. Ama çıkmamış da olabilirdim. O çıkmışsak çıkmışızdır, çıkmamışsak çıkmamışızdır. Görünen köy uzakta değildir. Buraya çıktık, sonradan çıkmadık mı dedik hocam? Bunlar bir takım uydurma laflar. Bilal oğlum, benim anlattığım konuyu sadece tekrar edecektin. Şu girdiğin hallere bak, bildiğin sıçtın yani. Hiç mi aklında bir şey kalmadı yavrum? Onları dile getirseydin bari. Duvara mı anlattım ben? Gerçi size anlattığımı duvara bile anlatsam o bile dile gelirdi ama neyse. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken ekvator bölgesinde dönüş hızı çok yüksektir. Kutuplara doğru dönüş hızı azalır. Hocam peki dünya hızla dönüyorsa biz neden hissetmiyoruz döndüğünü? Güzel soru Ahmetciğim, teşekkür ederim. Bunu sınıfa ödev olarak veriyorum. Araştırıp haftaya öyle gelin. Herkesin ödevini kontrol edeceğim. Aa. Ya oğlum sen çene ishali falan mısın? Niye tutamıyorsun çeneni ya? Durup dururken başımıza araştırma ödevi çıkarttın bir de. Hocam yazıları okudunuz mu?
Hayır okumadım evladım.
Benimkini de mi okumadınız hocam?
Herhalde seninkini de okumadım evladım. Bu nasıl soru böyle? Sadece göz gezdirdim. Bütün sınıf patır patır dökülmüş gibime geldi sınavda. Vallahi diğer sınıf sizden daha çalışkan.
Hihi.
<laughs> Yapma oğlum, dur.
Sen görürsün şimdi.
<laughs> Hasan, Bilal bir rahat durmuyorsunuz oğlum arkada orada. Niye katır gibi tepişip duruyorsunuz? Az kaldı sizin ikinizin yerini değiştireceğim. Hasan! Hasan! Bak duymuyor, oyun oynuyor gene herhalde.
Hadi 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 gol olacak, hadi hadi. Ya anne ne var?
Benim biraz işim var, dışarıya çıkacağım. Arkadaşım Bilal var ya, o yoğurt getirecek, haberin olsun.
Tamam anne tamam, duydum.
Aha Bilal geldi. Bilal bizden yoğurt mu alacaktı, yoğurt mu verecekti? Ulan annemi de tam dinlemedim ki, herhalde yoğurt verecekti Bilal bize. Hoş geldin kanka. Hoş buldum kanka, ne haber? İyi ne olsun işte, senden ne haber? İyi ne olsun kanka, benden de aynı işte. Hmm, iyi bakalım. E yani kanka işte. Getirdin mi? Neyi getirdin mi? Şeyi işte, şeyi. Yo. Ne demek getirmedim oğlum? Dalga geçme kanka, ver. Oğlum dalga geçtin falan yok, iyi misin sen ya? Kanka ver dedim bak, canımı sıkma oğlum, şakanın sırası değil. Oğlum mal mısın, şaka falan yaptığım yok ya. Oğlum ver diyorum lan yoğurdumuzu, versene yoğurdumuzu bizim ya. Kafanı kırdırttırma oğlum bak bana. Gel de kır lan erkek sen hadi. Ah. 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 Ulan sen bana nasıl vurursun, gebertirim lan seni. Hasan ne oldu sana böyle? Hasan hastaneye kaldırdılar dediler. Koşa koşa geldim oğlum, ne oldu sana böyle? Kim patlattı kafanı gözünü böyle mahvolmuşsun? Sen bir de Bilal'i gör anne, onu bir görsen ooo. Ağzını burnunu kırdım. Sen Bilal'le mi kavga ettin? Niye kavga ettin sen Bilal'le? Anne dedin ya Bilal yoğurt getirecek diye. Hem yoğurdu getirmemiş hem bir de benimle dalga geçiyor. Ben Bilal yoğurt getirecek demedim ki sana. Bilal bizden yoğurt alacak dedim. Oyun oynarken beni dinlememişsin.